Brother Lion, really thank you very very much.
Maç yaparız yaparız. Bir daha geldiğinizde halı sahayı ararız. Oradan randevu alır öyle gideriz, tamam.
Get on on you please.
Piyiz mi? Bir kum kapı yaparız baba, güzel rakı balık, tamam tamam. Ha, ben götürürüm. Ulan kraliçeye bak be.
Down on your no please.
Oğlum halıyı mı istiyor bu ya? Ne diyor? Ne diyor baba?
Majesteleri dizlerinizin üzerinize çökmenizi rica ediyor.
Dizlerimin mi? Hayırdır?
Kalkın. Çöksene, kadını uyuz edeceksin. Ayıp ya, koskoca kraliçe bir şey istiyorsan delirtmeyin ya.
Bana bak, eşek şakası falan yapmaz değil mi o?
Shut up.
Şaka.
Lütfen oturun.
Kesecek aslanı. Şükür.
O ne o?
Brother Lion, I not know bro yourself.
Majesteleri sizi sör ilan ediyor.
Vallahi mı?
Saçmalamasın ya. Ondan sonra olur mu?
Lan! Lan dokunmadı be lan! Ulan tam sör olurken.
Ee, muhteşem ya. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Ee, şimdi ben e, bu... E, ne kadar küfretmeye kalksam... E, küfürler, kıyametler, laflar, <laughs> cıslar bıslar kifayetsiz kalır yani. E,
Ben de çok üzgünüm Jülide.
e, bu e, tatsız olayın mutluluğumuza bir zarar <laughs> vermesine izin vermeyeceğiz değil mi?
Biz artık mutlu olamayız.
Niye ya? Alt tarafı bir tokat yedin diye mi? Herkesin başına gelebilir. Olabilir, ne var? Hayat bu.
Ben hayatımda ilk defa tokat yedim Jülide.
Ulan kıyamam sana ya. Yemin ediyorum eve gideceğim, akşam ağzını burnunu patlatacağım onun.
Sakın. Sak, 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 sakın öyle bir şey yapma.
Tamam canım. Sen istemiyorsan yapmam yani. De e, öyle koyun gibi melül melül bakma, kurban olayım ya. Gel biraz azıcık. Ha? Çok üzülüyorum vallahi bak.
Üzülecek bir şey yok aslında Jülide. Belki de bu hepimiz için daha iyi oldu.
Ne demek o ya?
Ben seninle evlenemem Jülide.
Niye ya?
Çünkü... Çünkü ben... aşık oldum.
Ha? Ne? Midem bulanıyor bir dakika. Ne diyorsun sen be? Saçmalama.
O gün o, o, o tokatı yediğimde sanki böyle içimden bir şeyler çıktı.
Ay sus, sus! Gebertirim seni yemin ediyorum ha. Pis herif. <laughs>
Ya, ya lütfen beni anlamaya çalış Jülide.
Neyini anlamaya çalışayım seni ya? Al bunu. Seninle sonra hesaplaşırım. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da. Bunları da. <laughs> Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Ee, şu tek taşla tam turlar bende kalabilir mi?
Ha, kalsın kalsın.
Mersi. Yemeğimi yiyebilir miyim?
A- afiyet olsun.
Mersi.
İşte olay budur valide hanım. Ölü yıkandı, pamuk tıkandı.
Sen buna soy ağacı mı diyorsun?
Niye beğenemedin mi?
E beğenemedim tabii. Bir seninkine bak, bir benimkine bak. Asalete bak. Vallahi yer kalmadı. Böyle asil, böyle.
Ee, bırak da o kadar olsun yani valide hanım. Benim ailem benden başlıyor ama ya ne haber? <laughs>
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.